Kim o? Dayanamıyorum.
Kıyamıyorum sana, sen çok güzelsin. Ben çirkin bir insanım.
Yardım et! Geldim işte dostum, yüzün gülsün be. Yaralarım ağır, varsın olsun.
Gülümse çekiyorum.
<laughs> Ananı.
Choke me like you hate me, but you love me low key. Wanna date me when you fuck me, touch me with the lights off and my chains on. Baby, I'm not the right one, you should wait up. She a freak, little bad hoe. Guess but told me kill it. I said let me grab my. Choke me like you hate me, but you love me low key. Wanna date me when you fuck me, touch me with the lights off and my chains on. Baby, I'm not the right one, you should wait up. She a freak, little bad hoe.
Selamlar arkadaşlar, ben karşınızda Alihan ve bugün abi değişik bir şey deneyelim dedik, gene bir şeyler yapalım dedik.
Guess but told me kill it. I said let me grab my dead.
Q'muzu açtık. Eğer ki Q kaçırırsam abi video biter yapıyoruz. Blitz'le Q kaçırırsam video biter. Kendime güveniyorum. Uzun bir video çıkartacağımı düşünüyorum. Böyle 20-25 saniyede böyle yapıp kaydı kapatsam böyle çok <laughs> böyle bir şaka yapsam bana nasıl tepki verirdiniz? Tamam, şakaydı arkadaşlar. Tabii ki de öyle değil. Adamlara kaçırırsak videoyu bitiriyoruz. Ve kendime gerçekten güveniyorum. Uzun bir, hatta oyun sonuna kadar götürüyorum lan, hadi lan.
Arap sen içme, bokunu çıkarıyorsun.
Tamam. Yapma. <laughs> Abartma. Şimdi çok dikkatli, çok kesin Q'lar atmam lazım. Gerçekten. Çünkü ciddi anlamda yani Q'yu kaçırdığım an video biter. Siz de arkadaşlar bu arada henüz daha adamlar farm arkası. Ben şu iki farmı alacağım falan. Henüz adamlara dalmayacağım. Ne oğlum ne? Henüz Q denemeyeceğim 2 olana kadar falan. O yüzden siz de hemen şurada bir telefondakiler alttan kaydırıp bir like atsa. Bilgisayardakiler elinizde mouse var, hiç üşenmeden şöyle bir ESC like, sonra tekrar tam ekran yapsanız mükemmel olur. Bir de abone olursan tadından yenmez. Hele ki Discord'a gelip zil açtıysan ben daha ne diyeyim sana he? Adamım adam. Evet. Bu arada arkadaşlar 12.5K olacağız. Cidden Instagram'da 600 takipçim var. Discord'da 600 kişi var. Vallahi şunları bir 1000 yapsak ya moruk. En azından 1000 yapalım be. 12.5 kişiden 1000 istiyoruz. 1000 1000 bir şey değil 1000. Çok güzel. Veigar ADC ne la bu arada? Yanıma almıştım Veigar.
<laughs> Oho, çok korktum bir an. Ay ilk Q da güzel Q oldu ha. Aga kapatıyorum sandım kaydı. Çok gerildim. Çok gerildim. Lan buraya. Q 2 saniye. Daha 4 gen 2 demem peki. Tamam. Aga çok gerildim. İlk Q çok yani tuttu mu tutmadı mı Q'suydu. Anladın mı? Wow. Veigar gel de şunu alayım hadi ya. Ha duruyorsun. Kardeşim. Bunu ben tek alırım o zaman, tamam. Sıkıntı yok. 3 olmayı bekliyorum. W ile üstüne koşacağım da adam bir türlü gelmedi de şu büyük farmı çalayım oradan. Bir şey diyeyim mi bu arada? Gerçekten Q atarken çok geriliyorum. <laughs> Aha. Çalıya girdiler. Lar. Genelde Q'larımı E attıktan sonra atmayı düşünüyorum. Şöyle ki o kill'i de böyle çalmayı düşünüyorum. <laughs> Güzel. Aa güzel dedi lan, helal. Helal karşıyım. Her arada birkaç farmı da gondikliyoruz ama yanımda Ogün varmış gibi hareket ediyorum. <laughs> Ay, çok güzel tuttum da farm var kanka. Denemeyeceğim. Normal şartlarda şu aradan denerdim de Q kaçırmak istemiyorum. Manası %6'ymış. Çıkalım diyor. Tamam hadi çıkalım. <clears throat> Evet moruk. Şöyle Luden'e gideceğim ya. Ya da Demir Solar'ı mı? Yeah. Bilemedim ki. Luden iyidir. Luden candır. AP kasalım. Tamam tank rününe girdik ama AP kasalım. Zaten Q kaçırınca videoyu kapatacağız. Videonun kalanında da şey yaparız. AP ile vururuz. Böyle bir durumlara baktık. Okey. Öyle öyle. Tamam. Tek atacağım. Tek. Bu arada gene kendime ne kadar özgüvensizim. Nasılsa videoyu kapattıktan sonra AP ile vururuz diyorum. Belki video sonuna kadar Q'yu kaçırmayacağım. Niye kendime güvenmiyorum ben? Aha Kha'Zix geliyor. Kha'Zix geliyor kanka. Şimdi henüz denemiyoruz. Gel buraya. <laughs> W'sundayken attım ki Q'mu, kaçma ihtimali yok. W'de hareket edemiyor biliyorsunuz. Tamam gel gel Veigar. Şu farmları hiç önemsemiyorsun bak. Kardeşim buraya gel. Adamın 2 5'te 5 lan. Nasıl almış 12? Vallahi. Ne oldu? Ne sesi? Timo Lux. Dodge. Kanka iyi diyorsun hoş diyorsun da o adam gelmez ki bize be. Sen de diyorsun ki o gelmez zaten, sen çek. Çektim.
<laughs> Tamam tamam, kapatıyorum. <laughs> Hop. Kaçırmıyoruz.
Çek çek çek.
Kim o? Dayanamıyorum.
Kıyamıyorum sana, sen çok güzelsin. Ben çirkin bir insanım.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be. Yaralarım ağır, varsın olsun.
Gülümse çekiyorum.
Ananız. Keşke kaçırsaymışım. Hop. Uf. Onu da kestik.
Onu da yap.
Aga indir onu. Gene bana kaldı lan.
Gideli her şey renginden oldu. Gideli her şey renginden oldu. Gönlümün gülleri sarardı soldu. Hayatımın gülen yüzü.